Vladimir Mayakovski, devrimin sesini, gürültüsünü, hatta metalik kokusunu dizelerine taşıyan o dev şair. Bugün onun şiirinin derinliklerine ineceğiz. Ama durun, bu hikayeye başlamak için hiç beklemediğiniz bir yerden, bir sanat tarihi teorisinden yola çıkmamız gerekiyor. Her şey sanat tarihçisi Heinrich Wölfflin'in ortaya attığı o güçlü fikirle başlıyor. Gelin bu fikrin ne kadar sarsıcı olduğuna bir bakalım. Wölfflin'in fark ettiği şey şuydu. Sanatta devasa bir kırılma yaşanmıştı. Rönesans'ın o sakin, dengeli, kendi içine kapalı formlarından Barok'un adeta patlayan, dinamik, sınır tanımayan enerjisine bir geçiş vardı. Biri sanki dingin bir gölse, diğeri durmaksızın dalgalanan bir okyanustu. İşte Wölfflin'in asıl devrimci fikri de tam olarak bu. Bu sadece bir stil değişikliği değildi, hayır. Bu, insanların dünyayı, evreni algılama biçimindeki köklü bir değişimin ta kendisiydi. Artık dünyayı farklı bakıyorlardı ve bu yüzden de sanatta farklı şeyler görüyorlardı. Şöyle düşünün, dünyayı görme şekliniz tamamen değişirse, onu anlatmak için eski kelimeler, eski formlar yeter mi? Yetmez tabii ki. İşte eski sanat kalıpları da bu yeni ve çalkantılı gerçekliği artık taşıyamaz hale gelmişti. Peki 17. yüzyıl sanat teorisinin 20. yüzyılın en büyük toplumsal patlamalarından birinin ortasında duran bir Rus şairle ne alakası olabilir? İşte tam bu noktada Mayakovski sahneye çıkıyor. Wölfflin bu teoriyi yayınladığında dünya adeta bir barut fıçısının üzerindeydi. Birinci Dünya Savaşı eski imparatorlukları yıkarken Rusya'da patlak veren Ekim Devrimi sadece siyaseti değil, sanatı da temelinden sarsacak bir deprem yaratıyordu. İşte bu değişim fırtınasının ortasında Mayakovski'nin gür sesi yükseldi. Onun şiiri eski edebiyat için ne anlama geliyorsa barok sanatın klasik sanata yaptığı da tam olarak oydu. Kökten bir kopuş, sarsıcı bir darbe ve kesinlikle kaçınılmaz bir son. Mayakovski ve onun gibi düşünen fütüristler için bir şey çok netti. Müzelerdeki o tozlu sanat artık ölmüştü. Onların derdi geçmişi yıkıp makine çağının gürültüsünden, hızından, metalinden yepyeni bir sanat yaratmaktı. Peki neydi bu şiiri bu kadar farklı kılan? Onun dizeleri hani o sessiz sakin salonlarda değil, fabrikaların gürültüsünde, şehirlerin endüstriyel ritminde doğmuştu. Bireyin o içe dönük fısıltıları yerine meydanları dolduran kitlelerin kükremesini duyuruyordu. İnce semboller yerine gerçeğin en somut, en sert halini yüzünüze çarpıyordu. Bu, önceki zarif edebiyata karşı açılmış bir bayraktı. Bu alıntı aslında onların bütün misyonunu özetliyor. Diyorlardı ki, devrim sadece rejimleri devirmedi, insanın ruhunu da değiştirdi. Artık daha önce hiç var olmamış yepyeni duygular vardı içimizde. Ve bu yeni duyguları ifade etmek için de yepyeni bir dile, yepyeni bir sanata ihtiyacımız vardı.
Mayakovski için şiir asla sadece duyguları yansıtan bir ayna olmadı. Hayır, o bir çekiçti. Eski dünyayı yerle bir etmek ve yenisini inşa etmek için kullanılan bir çekiç, bir araç, bir silah, hatta bir makinaydı. Bu, şiirin amacını adeta sıfırdan yazmak demekti. Önce elitlerin zevki için üretilen o estetik süsü reddettiler. Sonra şiiri bir işe, bir emek biçimine, bir eyleme dönüştürdüler. Ve nihayetinde onu toplumu değiştirmek için kullanılacak işlevsel bir araca çevirdiler. Yani aradaki uçurumu görüyorsunuz değil mi? Mayakovski sadece farklı kelimelerle, farklı imgelerle yazmıyordu. Sanatın ne olduğu ve ne işe yaradığı konusunda bambaşka bir evrenden sesleniyordu adeta. Şimdi sıkı durun, Mayakovski'nin bu itirafı gerçekten çok çarpıcı. Diyor ki, beni Marx'ın ön sözü kadar etkileyen başka bir sanat eseri olmadı. Düşünebiliyor musunuz? Onun için en büyük sanat eseri bir şiir ya da bir roman değil, dünyayı değiştirmeyi anlatan bir politik metindi. İşte bu, onun sanat devriminin arkasındaki asıl motor gücünü gösteriyor. Ne yaptı peki? Şiiri o fil dişi kuleden alıp sokağın tam ortasına indirdi. Fiyatlardaki bir düşüş de, yanan bir sokak lambası da onun şiirine konu olabiliyordu. Bu onun için bir tür şiir gazetecilikti ve en sıradan görünen detayın bile o büyük tarihsel hareketin bir parçası olduğunu kanıtlıyordu. Peki Mayakovski'yi bugün bile bu kadar anıtsal kılan ne? Cevap aslında çok basit. Çünkü onun sanatını uğruna yaşadığı devrimden asla ayıramazsınız. Zaten çağdaşları da onu sıradan bir şair olarak görmüyordu. Bakın ne diyorlar? O, tarihin en büyük toplumsal hareketinin sözcüsüydü. Milyonlar adına konuşuyordu. Kısacası o devrimin ta kendisinin sesiydi. Ve işte geldik en kritik noktaya. Mayakovski bir devrimi sadece kelimelerle anlatmıyordu. Onun şiirinin ta kendisi, biçimiyle, üslubuyla, amacıyla başlı başına sanatsal bir devrimdi. Etrafında patlayan o büyük toplumsal dönüşümün sanattaki yansımasıydı. Bu da bizi en baştaki o büyük soruya geri getiriyor. Mayakovski'nin hikayesi bize şunu fısıldıyor sanki. Dünya tepetaklak olduğunda sanat öylece kenarda durup olanı biteni izlemez. Sadece değişimi yansıtmaz, o değişimin ta kendisi olur. Bir çekiç olur, bir inşa aracı olur, bir devrim olur.